İyi akşamlar e, MineBay severler. E, biliyorsunuz ki internet sitemizden e, alışveriş yapıyorsunuz ve bu alışverişleriniz bizi çok mutlu ediyor. Ben MineBay'in yeni C E O'su BoraLo. Son günlerde biliyorsunuz ki internet sitemizde yüklü olan Nitroksin adındaki iksirin e, satışları patladı. Hepiniz çok sevdiniz ve herkes Nitroksin satın aldı. Ama ne yazık ki bu bir teknik aksaklıktı. Biz aslında havai fişek yükleyeceğimiz yerine Nitroksin yüklemişiz. Bu yüzden de ne yazık ki üzülerek Nitroksinleri size gönderemeyeceğiz. E, eğer dilerseniz Nitroksin yerine bir blok zümrüte havai fişek gönderebiliriz. Ya da diyorsanız ben paramı iade almak istiyorum. Sizlere şu anda bakın ekranda görmüş olduğunuz bu koordinata gelerek paranızı iade alabilirsiniz ve ayrıca benimle görüşebilirsiniz ve MineBay'e güvenebilirsiniz. Sizlere şu anda bakın ekranda bir koordinat koydum. Bu koordinata gelirseniz zümrütlerinizi iade alabiliyorsunuz. Bu teknik aksaklıktan dolayı çok özür diliyorum. MineBay her zaman yanınızda. MineBay her zaman sizi çok seviyor. Lütfen MineBay internet sitesini kullanmaya devam edin. Kendinize iyi bakın ve on iki saat sonra, bakın bunu söylemeyi unuttum. on iki saat sonra şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu koordinata gelirseniz paranızı iade alabilirsiniz ve indirim kodları kazanabilirsiniz. MineBay severler, biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. on iki saat.